TEBER Güdüm Kiti, M K seksen bir ve M K seksen iki genel maksat bombalarına entegre edilerek onları akıllı silahlara dönüştürür. TEBER seksen bir yaklaşık iki virgül bir metre uzunluğunda ve yüz elli beş kilogram ağırlığında. TEBER seksen iki ise iki virgül altı metre ve iki yüz yetmiş kilogram civarında. Güdüm modları arasında A Ö B, G P S ve LAN destekli varyantlar bulunur. Lazer arayıcı ve yaklaşma sensörü opsiyoneldir. Teber'in menzili iki kilometreden yirmi sekiz kilometreye kadar çıkar. C E P doğruluğu üç metreden daha iyidir. Sabit ve hareketli hedeflerde yüksek hassasiyet sağlar. Savaş uçakları ve sabit kanatlı İHA'larda kolayca kullanılabilir. F on altı TEBER kitlerle yapılan test atışlarında hedefleri tam isabetle vurdu.
Эр жүрөк Баадыр Метехан.